Tek parça kumaştan yapılmış lüks araba olur mu? Hem de bal gibi olur. Adı B M W Gina. Tam bir uzay aracı. Fiyatı bir milyon dolar. Bu paranın yarısından fazlasını da arabanın dış yüzeyinin özelliğini ödüyorsunuz. Hani trafikte asla çarpmak istemeyeceğiniz arabalardan biri. Herhalde evi barkı satsak ancak ödeyebileceğimiz türden pahalı bir araç diye düşünebilirsiniz. Haklısınız da. Trafikte gördüğünüzde mutlaka uzak durmanız gereken yürüyen bir servet. Çünkü kaza anında milimetrik hassas sensörlerle ayarlanmış olan dış yüzeyi komple değişmek zorunda. Öyle çamurluk kısmını değiştireyim, yok efendim sadece kapı tarafı değişsin diye bir şey yok bu arabada. Zaten çarpacak kaportası da yok. Çünkü araba kumaştan üretildi. Ancak o bildiğiniz türden değil tabii ki. Uzay teknolojisinde kullanılan bir malzeme. Su geçirmez yarı sentetik.